Aa, burada iki tane ağlayan bebek var ya. Çocuklar, bebekler, sizin anneniz nerede? Anneniz yok mu?
Buradayım çocuklar. Size top almaya gittim.
Çocuklar, anneniz size top almaya gitmiş. Niye ağlıyorsunuz? Ağlamayın. Ağlamayın.
En iyisi ben emzik getireyim. Öbür çocuğa da bari bez yapayım. O yüzden ağlıyordur.
Aa, bunlar nasıl bebekler ya? Kocaman kocaman bebekler ya. Sustu bak. Ama bu hala susmadı. Bu bebek hala susmadı.
Çünkü altını değiştireceğim.
Altını mı değiştireceksin annesi?
Kaka yap.
Yanındaki bebek sustu bak. Gördün mü? Emziği ağzına verince sustu. Ama bu bebek halen ağlıyor. Ne güzel de saçları var. Turuncu turuncu. Aa, bu da ağlamaya başladı. Ne yapıyorsun annesi?
Bezini değiştir.
Bezini mi değiştiriyorsun? Altına mı yapmış?
Evet.
Ondan mı ağlıyormuş? Allah Allah. Ne kadar da büyük bir bebek ya. Bakalım öbür bebek ağlıyor mu? Sustu sustu öbür bebek.
Bu da çok büyükmüş.
Sustu. Evet ama bu da çok büyük bir bebekmiş ya.
Nasıl doğurmuşum bu bebeği?
Vallahi senden büyük annesi.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Nasıl doğurdun bu bebeği? Çok komik ya. Hadi değiştir altını. Sen nasıl annesin ya? Bağla. Değiştir şunun altını annesi hadi. Bağla yeni bezini. Gene ağladı. Karnı mı acıktı acaba?
Bilmiyorum.
Aa, kapat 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 üstüne üstüne. Hadi yap. Artık bez bile olmuyor, görüyor musun annesi? Kocaman bir bebek olmuş ya. Aa, bu bebek de acıktım diyor annesi. Bu bebek de acıktım diyor.
Biraz en iyisi biberon vereyim.
Ver bakalım. Aa, aa. Sen ne yapıyorsun annesi? Onu bebeğe vermen lazım. Bebeğe vermen lazım. Ver bebeğe. Öbür bebek ağlıyor. Öbür bebeği de versene. Bu koca bebeğe veriyorsun. Bunların ikisi de kocaman bebek zaten ya. Bu nedir ya? Böyle bebek mi olur ya?
Aa, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Belki oyuncak su kişiliğini verirsem oyuncaklarını çok mutlu olurlar.
Oyuncak sukuşileri ver bakalım. Belki onlarla oynarlar, susarlar annesi. Susar mısınız? Susar mısınız? Halen ağlıyor ya. Halen ağlıyor, şuna bak ya. Aa, oyuncak sukuşilere bakalım. Gösterir misin bize? Bakayım. Wow, kuzu. Öbürü ne?
Dondurma.
Dondurma. Ver bakalım bebeğe. Kuzu sukuşiyi aldı. Bebeğe bak, sukuşiyi aldı, onunla oynuyor. Mutlu oldular. Gördün mü? Ya bu bebeğin yüzü ne kadar güzel. Çilleri bile var bakın. Saçına bakın ya. Turuncu.
Hadi ben sizi...
Turuncu kafa. Hadi biraz onları uyut annesi, olur mu?
Tamam.
Hadi uyut bakalım.
Belki oyuncaklarıyla uyurlar.
Belki. Hadi bir dene bakalım.
Salla salla annesi. Salla bebeği. Uykusu geldi herhalde onun. Altını değiştirdin. Değil mi? Emziğini verdin. Oyuncaklarla oynadı, halen ağlıyor. Uykusu geldi herhalde.
Sen benim gene bostana, danalar girmiş bostana.
Aa, kedi geldi. Kedi rahat bırak. Kedi rahat bırak. Bak buradaki bebek de uyudu. Bak buradaki bebek squishyleriyle uyumuş.
Ne?
Kocaman bebek.
Ne? E, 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 e. Yürüsün ninni.
E E E E E E E E Girmiş bostana.
Danalar girmiş bostana, o bostan.
Bostancı. Aa, annesi, bu bebek kalktı gene. Annesi, bu bebeği ne yapacağız?
Bunu da uyutacağım şimdi.
Bunu da uyut ya. Bu uyudu, onu yatağına götür istersen, bunu al. Annesi, bunu yerine mi koyacaksın? Aa, orada mı uyuyacak? Tamam. Uyudu mu? Uyudu mu? Tamam, uyanmasın. Sessiz ol. Annesi, bunların ikisi de uyudu baksana. Çok ilginç. Söyle. Kediyi mi koyacaksın yanlarına? Uyanmasınlar o zaman. Bu yastığı niye buraya koydun annesi? Annesi, bu yastığı niye buraya koydun? Bunlar yastıksız mı yatıyorlar? Aa, bir bebek daha geldi. 3 tane bebek yan yana. Aa, gene uyandı. Annesi gene uyandı. Bu ne kadar yaramaz bir bebek ya. Aa, yavaş annesi, yavaş. Yavaş, canını acıtacaksın.
Yastık istiyorlar.
Kim yastık istiyor? Tabi yastık vermemişsin, o zaman uyanırlar annesi ya. Versene yastıklarını. Ver. Ver yatsınlar.
Ben de uyuyayım artık.
Hadi sen de uyu bari. Oh. Hadi iyi geceler hepinize.